KOAH teşhisi, KOAH tanısı hem hastaya bazı ödevler vermekte hem doktora bazı ödevler vermektedir. Hekimlere verilen ödev şudur. Sigara içen, hele on yıldan fazla sigara içen her hastanın KOAH olabileceği düşünülerek nefes darlığı var mı, eskiye göre nefesinde bir değişiklik var mı diye sorulmalı. Şüphe halinde de solunum fonksiyon testi yapılmalıdır. Akciğer filmine bakarak KOAH olduğunu söylemek doğru değildir, çok da zordur zaten. O yüzden solunum fonksiyon testi ile tanı koymak gerekir. Hastaya düşen ödevler ise ya zaten kırk yaşını geçtim, elli yaşını geçtim, nefes darlığı bende olmayacak da kimde olacak düşüncesini bir tarafa bırakmak, özellikle sigara da içiyorsa e, uzunca bir süredir, eskiye göre nefesi iyi değilse bir hekime giderek benim nefesim eskiye göre iyi değil, KOAH olabilir miyim diye e, sorması yerinde olacaktır.